Transfer dönemlerinde ben şöyle değerlendiririm abi.
Olur.
Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray'ı ayırıyorum. Neden ayırıyorum?
Bir de Hakan Çalhanoğlu'na geçsek ya.
Tamam, geçeceğiz.
Ayırmadan.
Abi şöyle ayırıyorum.
Bu arada ikinci yarı Ederson oynamış. Trafford'la başlamış. 3-0 kazanmış City.
O oynayacak zaten.
Tabii tabii.
İkinci yarıda Ederson.
İlkay da oynamış galiba.
Evet, o da forma giymiş.
Fenerbahçe ile Galatasaray'ı şöyle ayırıyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin bu sene ligi şampiyonluğu kaybetmiş bir başkanı var. İmzalar toplanmış, o olmuş. Camiayı rahatlatması gereken bir aksiyon alması gereken bir tavrı var Fenerbahçe'nin. Feyenoord maçına Fenerbahçe bütün transferlerini dört başı mamur tamamlayarak çıkmalıydı. Artık o Fenerbahçe'nin ben Skriniar'ı 1 milyon daha az vereyim, sağ önde Asensio'ya 3 milyon daha az vereyim lüksü yok.
Haklısın. Sebebini biliyor muyuz peki?
Ama bir dakika abi, tamamlamış. Dün açıklama geldi Fenerbahçe'den. Biz hocamızın aciliyetle istediklerini yaptık zaten diyor sayın yönetici.
Var o, verelim mi?
Sayın Ahmet Ketenci söylemiş zaten.
Ama versene, oraya geçelim abi. Çok güzel konu abi.
Demek ki yapmış, bitirmiş Fenerbahçe.
Çok güzel konu.
Okuyayım isterseniz onu artık.
Ama bir dakika. Mourinho da başka bir şey söylüyor.
Abi tam
Ama ilk etapta diyor.
Ama bir bakalım abi.
acil olanları yani Feyenoord maçına zaten ben bunlarla çıkmak istiyorum. Bu kadar yeter bana demiş. Bu o demek yani ben yanlış okumuyorsam. Şimdi hoca başka bir şey diyor. Hoca diyor benim istediklerim yapılmadı diyor aslında.
O da var. Onu da verebiliriz.
Mealen. <laughs>
Evet, biraz çelişki var. Doğru söylüyorsun.
Ya çelişki var, onu demek istiyorum.
Ahmet Ketenci, yönetim kurulu üyesi. İlk etapta hocamızın acil alınmasını istediği oyunculara odaklandık.
Evet, acil.
O transferlerimizi tamamladık.
Tamamladık. Feyenoord maçı için tamam bunları istemiş zaten.
Evet.
Başka bir şey istemedi diyor.
Yeni transferlerimizin ortaya koyduğu Feyenoord maçındaki futbolda bizleri memnun etti.
Ben sana sorabilir miyim? Hangileri?
Kim oynadı abi?
Hangileri? Archie Brown, ben sayayım. Archie Brown bence maçın kötülerinden.
İkinci yarıya.
Sahanın en kötüsü bence.
Semedo
John Duran'a göremedik. Semedo iyi.
Semedo Cenk koydu.
iyi.
En azından bir şey. Ben diyorum ki Gökhan Gönül'den sonra ilk kez sağ bek var.
Evet.
Skriniar'ı da sayıyorsak okey de Skriniar zaten bu takımın oyuncusuydu.
Semedo çok zaten buradaydı. Yani bir şey.
Yani ama belki onun yeni transferi sayıyorsan amenna. 4'te 2 tamam.
Bence orada ince de bir şey var aslında. Yeni transferini ortaya koydu demek şu. Yeni transferlerde bir tanesi oynatmadı bu. Maça ilk 11'de şeyle başladı sadece.
Archie.
Skriniar'da.
Archie ile başladı.
Evet.
Skriniar'da. O Skriniar'da sayıyorsa Skriniar da var.
Ya Skriniar'ı saymıyorum ben. Ben saymıyorum.
Ama bence saymıyordur ya. Archie Brown, Semedo, Duran.
Ama bir dakika abi. Çok özür diliyorum.
Yani ben senin demin dediğin, sayın yönetici senin dediğinde diyor ki hayır. Biz acil istekleri aldık, tamamladık kadroyu diyor.
Ama abi şöyle problem var. Mourinho'ya bakabilir miyiz?
Tamam. O başka.
Mourinho'ya bakalım. Tamam.
Yani ama yöneticimize bakıyorum ben. Sonuçta bu daha sonra yapıldı açıklama.
Bunu bitirmeden abi transfer çalışmalarımızın ikinci fazına başladık. Şimdi de ihtiyacımız olan bölgelere takviyeler yapacağız diyor.
İkinci faza başlayacağız.
Takviye diyor.
Evet.
Yani ihtiyacımız olan böyle ama şimdi önceki de diyor ilki biz hocamızın ilk etapta istediği oyuncuları aldık diyor.
Abi peki ben de şunu çok iyi biliyorum ki Jose Mourinho geçen seneden beri hızlı kanat istiyor. Bu sene değil, geçen seneden beri istiyor.
Hala yok.
Orada da Kerem'e geleceğiz şimdi zaten.
Yani hocanın bana acil olarak bir hızlı kanat alın dememiş mi?
Abi Kerem'i istiyor. Kerem'in de durum ortada. Kerem. Yani özellikle isim olarak Kerem.
Abi.
Kerem, Kerem.
Şöyle kulübede Efe, Yusuf, Ciku, Çağlar, Levent, Nelson var. Çok fazla defansif oyuncumuz var. Cenk ve Duran dışında kanat ve oyuna hız katabilen oyuncumuzun eksikliğini hissettim.
Peki ben de derim ki ben Jose Mourinho'nun artık hiçbir şekilde Jose Mourinho'nun tamamen yine bir plan dahilinde kendi içinde bir planı var, o da gidiyor.
O zaman önceliğin bu olmalıydı dersin.
Ben derim ki o zaman Cengiz'i alsaydın kadroya. Yani hiç kulübede otursaydı bir tane.
Evet, yazmadı, kadroya yazmadı.
Yazmadın. Yazsaydın kulübeye. En azından oyun atacağım bir tane hızlı kanadın olurdu. Öyle veya bir de manşetler attırdınız ya kamptayken Portekiz'de.
Evet.
Kampın yıldızı uçuyor. Fenerbahçe sağ kanada transfer bakmıyor dediniz. Adamı listeye yazmadı.
Sonra Avrupa listesinde olmadı.
Yani Mourinho başka bir oyun oynamaya başladı yine.
Mourinho'nun söylediklerine baktık mı?
Benim var mı o benim söylediğim mahalde? Varmış, geliyor hemen.
Çok fazla defansif opsiyonumuz vardı elimizde. Efe, Yusuf, Djiku, Çağlar, Levent, Nelson gibi çok fazla defansif pozisyonda oynayan opsiyonumuz vardı elimizde. Ama Cenk ve John dışında birazcık o kenarlarda oynayabilen veya oyuna hız katabilen oyuncu eksikliğini hissettik. Onun eksikliği vardı ama ben oyuncularımın göstermiş olduğu performanstan dolayı mutluyum. Dolayısıyla elimizde neyin eksik olduğunu konuşmanın adil olmayacağını düşünüyorum.
Abi burada dediğinin dışında
Evet, burada net bir çelişki var.
Çok net var. Çok net çelişki var.
Katılıyorum sana.
baba dediğinin dışında kampta yöneticilerle yaptığı konuşmalarda kendi çevresindeki konuşmalarında durumdan şikayetçi oldu kesin. Ya arkadaş oyuncuları yetiştiremediniz diyor. Ve bence asaletinden susmuyor. Fenerbahçe kötü bir sonuç yaşarsa Avrupa Kupalarında Feyenoord karşısında büyük sıkıntı çıkar.
Yalnız
Büyük sıkıntı çıkar. Büyük sıkıntı çıkar. Tabii ki suçu kendi üstüne almaz. Transferler almadığınız için diyerek başlar.
Zaten burada onun için öyle konuşuyor. Plan dediğim o.
Yani tabii hafif girizgah.
Yani ne olur ne olmaz. Yani elerim ama eleyemezsem.
Yol mu yapıyor yani?
Soft opening abi bunlar.
Abi şöyle Mourinho'nun şunu var.
Hiç.
Mourinho çok akıllı bir adam. Ama Mourinho karşısındakilerin aklına hiç saygı duymuyor. Sadece kendisinin akıllı olduğunu zannediyor. Yani burada Fenerbahçe başkanının, yöneticilerinin, taraftarının, kamuoyunun, medyasının onun kadar akıllı olmadığını zannediyor.
Ahmet Ketenci de diyor zaten işte.
Orada çok yanılıyor. Herkes senin ne dediğini anlıyor. Sen zaten Real Madrid'de Florentino Perez'le atıştın. Chelsea'de Abramovich'le atıştın. Roma'da Roma'nın Amerikalı sahipleriyle atıştın. Burada da atışacaksın zaten, biz bunu bekliyorduk.
Murat bir de isimler veriyor yönetim. Diyor onları beğenmiyor. Emin değilim diyor.
Sayın
Ben de
Düşünüyor. Uzun süre değerlendiriyor
Ketenci çok net söylemiş.
çok net söylüyorum.
falan yani.
Bizden acil istedi.
Ne istediyse acil aldık diyor şu anda.
Aldık.
Ön oyuncuları için falan bayağı bir şey yapıyor. Kılı kırk yarıyor ama Kerem'i istiyorum da istiyorum da.
Orada başka lafta çarpıyor orada. Yani biz hepsinde yani bir dahaki maç Talisca var ya, oynatacağım ben, merak etme yani. Orada da laf çarpıyor.
Ben size bir şey söyleyeyim. Çok yakınından duydum. Yine <laughs> Ali Bey'in yakın çevresinden duyduğumu söyleyeyim.
Abi sen buralar bayağı buluştunuz herhalde.
Abi ne alakası var? Yakın çevresi niye diyeyim? Ali Bey derim o zaman. Çekinecek şeyimiz var.
Ama sen zaten hemen söyler diyorsun.
Belki
Nihat Özdemir'le ilgili söyledi.
Evet.
Dayanamaz yani.
espri yap.
Söyleyemem gibi yapıp şimdi onun ağzından söylüyorum diyeyim.
<laughs> Abi en kötü ihtimalle biz biliriz ya.
Babanın da var ya bizi böyle atar ateşe espri yapıyorum.
Var ya en son biz biliriz biliyor musun?
Yo yo ben... Aa, sen de bilirsin.
Sen bilirsen bana söylemez.
Ben televizyonda açıklarım. Sen hiç hemen bağlanırım televizyona. Ana habere falan bağlanırım. Şeyi söyleyeyim abi. Net bilgi. Mourinho mesela Amrabat'tan ve şeyden Talisca'dan hiç hoşlanmıyor. Yani nefret ediyor demek istemiyorum. Sebebi de ben Acun Ilıcalı antipatisi olduğunu düşünüyorum.
Artı Mimovic.
O alerjisinden oldu.
Üçünü de hiçbir şekilde düşünmüyor.
Yani Mimovic'i duymadım ama mesela Talisca ve Amrabat da oynadı abi son maçta 90 dakika.
Amrabat'la ilgili herkese satılık yazabilir Türkiye basını, öyle bir şey yok dedi. Bu arada basına da çaktı.
Şimdi mesela bunu da diyor.
Yani orada kimse oraları okumuyor bu açıklamalar var diye. Diyor ki Türk basını yazar diyor. Amrabat evet, burada bizde diyor. Sen ya cümle alem biliyor senin Amrabat'ı istemediğini.
Zorla oynattığını. Ha Amrabat da senin takımın yani
Yani bu mantaliteyle iş zor. Şimdi sen 6 numara bek istiyorsun, Amrabat'ın satılmasını istiyorsun, Amrabat'ı oynatıyorsun, Amrabat'tan nefret ediyorsun.
Bu arada sahanın en iyilerinden biriydi ben.
Kim?
gol atıyor.
Kim?
Yani Amrabat en diri, en savaşan adamdı. Ben bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe'de en büyük sıkıntılardan biri Fred mesela. Fred silindi
Abi
Abi işte orada yani
sıradan.
krater var ama orta sahada krater var işte o
orada o abi
Evet.
Amrabat'ın geriye kaçmasından.
Amrabat geriye gidince abi Fred geçen sene de bundan şikayetçiydi.
Bomboş bir alan var orada.
Fred diyor ki geçen sene biz bunu haberleştirdik.
Essien.
Hiçbir şekilde dönmedi. Ben Essien değilim demiş. Ya o benden biliyorum hocanın tarzını Essien istiyor.
Evet.
Ama ben hem yaşım itibariyle hem oyun tipim itibariyle Essien değilim. Bu oyuncu bir yaş daha yaşlandı. Fred.
Tabii.
Fred bir de Fred akıllı bir oyuncu ki ben buna çok saygı duyuyorum. Oyuncular kendilerini korur. Şimdi Fred şunu biliyor. Artık ben sakatlanabiliyorum. Türkiye'ye geldim. Çünkü yaşım da geçiyor. Fred de o eforu yavaş yavaş arttırıyor. Geçen sene mesela ligin ilk yarısı bence çok kötüydü. Ama ligin ikinci yarısı normal Fred'e geçişi gördük. Ha belki yarın İsmail Yüksek sahaya iner. Fred yine daha olumlu oynayabilir. Çünkü o zaman o
Bence İsmail'le daha iyi.
Oraya adam alırlar abi.
krater bu kadar derin olmayacak orada.
Katılıyorum.
Ya da bir çok iyi bir 6 numara getirirsin.
Ben sana
Orada orayı tek başına taşıyacak.
enteresan bir isim söyleyeyim mi oraya sana? Yani iyi ki almamışlar ama mesela Casemiro'yu da görüşmüşler.
Abi
O kadar. Bence
Abi
Casemiro'nun benim kadar göbeği var Casemiro'nun ya.
felaket yani. Alsa felaketti.
ben size bir söyleyeyim. Casemiro futbolu bırakalı 200 sene oldu.
Casemiro da mesela ha bir şey söyleyeyim, Casemiro da
Amrabat'tan daha beteri olurdu.
Gerçekten bence bıraktı yani.
6 falan değil abi.
Real Madrid'den Manchester United'e gittiği günden beri ben futbolla alakası olduğunu
Baba ben
Bu arada ben
düşünmüyorum.
alıyormuşum gibi davranmayın.
yanlış anlaşılmasın yani Amrabat çok önemli, çok iyi, satılmaz falan demiyorum.
Ben ona söylüyorum.
Bak abi ben sana bir şey söyleyeyim bak Amrabat herkes
O gün iyilerden biriydi diyorum. Yani hani en çok konuştuğumuz
eleştiriyor ya. Ya niye stoperlerin içine giriyor? Abi Amrabat sence kendi kendine mi gidiyor oraya?
Bence gitmiyor.
Bak sen bir oyuncu kendi kendine gidiyorsa bunu sevgili İbrahim Yavuz yorumlamış. Çok da beğendim.
Oynatmaz.
Diyor ki hayır şöyle yapar diyor. İdman da oraya girer ya diyor. Çalar düdüğü.
gel bak.
Sen buraya girmeyeceksin kardeşim. Bir daha mı girdik? Bir daha çalar düdüğü. 3 kere 4 kere onu oraya girmemi öğretir. Bence diyor hoca ondan onu istiyor. Sen oraya gir. Çünkü diyor Fenerbahçe'nin hocası yine birbiri yakaladı. Hop kapattı takımı geriye. Yani sallanan rakibi de kapatıyor. Yani onun kafasında oraya hep dörtlü tutmak var Amrabat'la. <clears throat> Onun için ben Amrabat'ı ben de yani attığı gol mesela ya belki Amrabat daha fazla ileri gitse belki daha fazla skora katkısı olacak. Çünkü hatırla Trabzon'da da attı.
Trabzon'da attı. Evet.
Ya gittiği zaman atabiliyor ama sen adama aynı düdüğü idmanda çalıp hayır oraya gitmeyeceksin. Sen bu tarafa gideceksin dersen ne yapacak adam?
Gir içeri ver. Evet, doğru.
Orada yani imana sığındı vurdu işte dağ taşı. Ya belki gol atamasa bugün en çok Amrabat'a bağırıyorlardı.
Peki Kerem noktasında ne durumdayız?
Abi Kerem noktasında ben mesela ben program için saklarken bilgileri O Jogo gazetesinde haber bugün çıktı. Şimdi rakam 22 milyon euro artı 3 milyon euro bonus. Anlaşılan rakam iki kulübün.
Bir değişiklik yok geçen haftadan.
Bonservis. 25'te 22 artı 3.
Evet.
5 milyon euro Kerem'in aldığı para. O da net artık.
Tamam, o da geçen hafta.
O da bilindiği gibi hayır 6,5 diyen var, 7 diyen var. Özellikle
3 diyen de var ama. 3 diyen de var.
İşte Fenerbahçeliler iyi çok şeye bağlı baba. Çok iyi Fenerbahçeliler 3 verdik diyor. Çok iyi Galatasaraylılar 7 verdi diyor. Bana sorarsan ortada bakarsak 5 çok makul gözüküyor.
5.
Burada şöyle bir şey var baba. Anlaşmanın şartı şöyle. Fenerbahçe elenirse Çarşamba günü burada. Salı günü gelirse. Benfica'nın şeyine göre, bakış açısına göre.
Benfica'da ilk maçı 2-0 kazandı bu arada Nice'te.
Nice deplasmanında.
Evet. Ama Fenerbahçe ile Benfica rakip olursa Benfica Fenerbahçe serisinde oynamamak üzere istiyorsa alıp ligde oynatabilir Fenerbahçe.
Bir şart koşacak.
Evet. Bana karşı oynatamazsın diyerek transferi okey veriyor.
Ya şerh koyacak kontratına, bu maçlarda oynamaz.
Bana karşı oynamazlar. Şimdi bu Portekiz basında benim konuştuğum insanlar Portekiz medyasında da haberleştirdiler mevzuyu. Dolayısıyla bunun dışına çıkma ihtimalini sıfır görüyorum. Bu iş bu rakamlarda bu şekilde biter.
Peki burada çıkan haberlerde Fenerbahçe'nin bu maddeyi kesin kabul etmeyeceği söyleniyor.
Evet.
Demek ki Kerem daha en azından bir Feyenoord maçı geçene kadar, yani Fenerbahçe'nin bu turun akıbeti belli olana kadar olmayacak. Eğer Fenerbahçe turu geçerse yine bekleyecek Fenerbahçe. Benfica'yı da oynayalım diyecek.
Abi onu diyenler kim bilmiyorum ama ben yine kulübe <laughs> insanlarla konuştum.
O zaman madem kararlısın al, oynatma o maç.
Söyledi. Rui Costa kesinlikle veremem diyor abi.
Kabul et o şartı.
Rui Costa seçim olduğu için kesinlikle hani böyle bir durumda rakibimiz olacak takıma en önemli oyuncularımdan biri mi ne olursa olsun veremem diyor.
Ama şart kabul edilirse vereceğim diyor.
Karşı oynatamam. Onlar hayır, bu şarttan yumuşama ihtimali yok.
Anladığım kadar.
Bu bunu diyor.
Tamam.
Fenerbahçe de okey zaten bu işte. Fenerbahçe zaten en büyük talihsizlik kura çekimine kadar işi bitirememesi.
Ben olsam kabul ederim o.
Yani gitti Hakan Safi 3 gün orada kaldı boş boşuna.
Orada da başkan haklı yalnız. Şimdi başkanı da eleştiriyoruz. Başkan orada haberin sızmasına çok sinirleniyor. Çünkü İbrahim abinin dediği gibi o ufak ufak iş neydi?
Olaya da el koymuş değil mi?
Düşük ateşte ısınıyor. Kısık ateşte pişiyorken haberler çıkınca iş ne
Har ateşi o.
Hakan Safi'yi falan da arıyor.
oluyor kardeşim?
Mahvediyor herkese.
Ama Hakan Safi de 25 milyon verecek abi. Bir davul zurna gitsin ya.
Sadece 25 değil ki. Maaşı da verecek.
Baba daha zurna alırsın.
Menajer de verecek. 50 lira.
Baba 50. 50 o 50.
Baba davul zurnayla ben olsam 50 versem var ya.
50 liralık paket bu.
Eğer vermem derse ona bir bakmamız lazım tekrar.
<laughs> Göğsüme yazarım ya.
Ben verdim.
Kerem almaya gidiyorum diye.
Adam da bir heyecanla gidiyor.
<laughs> O da yazdı zaten.
Abi bir heyecanla gidiyor adam da zaten. Ve günün sonunda da 50'yi de veriyorsa bence hani ne kadar kızarsan kız.
Tamam ama belki transfer şöyle başkanın düşündüğü gibi belki Rui Costa da gizli yürütseydi belki satacaktı.
Ama daha evvel bitirebilirlerdi.
Tepkiyi bir şekilde halledecekti ondan sonra. Şimdi haber çıktı. Fenerbahçe uçağı gönderdi dendi. Bir tur sonra Fenerbahçe Benfica eşleşmesi olası. Belki orada bir kendi camiasında seçim de olduğu için, çünkü orada profesyonel başkanlık var yanlış bilmiyorsam.
Tabii.
Yanlış biliyor olabilirim. Abi nasıl versin ki, çok zor. Ya şöyle verir.
Sana bir
Atıyorum Brahim Diaz'ı alır. Der ki ben Brahim'i aldım Kerem'den gelen parayla. Kerem de verdim. Kerem mi Brahim mi der, işi taca atar.
olayı şöyle özetleyeyim sana baba. Biz Kerem Aktürkoğlu'nu Fenerbahçe'nin alacağını beraber öğrendik. 15 gün önce tam değil mi?
Evet.
15 gün önce öğrendik. Öğrendikten sonra
Hatta şöyle Hakan Safi'nin hediye edeceği oyuncunun Kerem olduğunu öğrendik.
evet. Yani mesela hiç kimse bilmiyordu. Bence Kerem bile bilmiyordu o sırada. Biz öğrendikten sonra tabii 24 saat içinde ben de tabii bir dakika bir anlatayım baba.
Haber beklemez İbrahim Bey. Ömrünüzü bu işe verdiniz.
Bir dakika dur. Burada bile rol çalmaya çalışıyorsun ya. Ondan sonra şey yapmaya çalıştık. Yani 24 saat koymam, koymayacağım, koymayacağım diye kendimi telkin etmeye çalıştıktan sonra bir bahane buldum. Ertesi gün koydum ben haberi. Koyduktan sonra da şeyi biliyorum. Çok önemli Türkiye'deki iki tane muhabirle bunun konuşmasını yaptık. İkisi de bana nasıl olmayacağını anlattılar. Birisi Benfica tarafıyla konuşuyor. Mario Branco kesinlikle satmıyoruz. Herkesi satarız.
İsim verebiliyor muyuz?
Hayır yani ama herkes anlıyor bence. Mario Branco bırakmıyor diyor. <laughs> Öteki de kesinlikle Hakan Safi'nin istediği oyuncu o değil. Herkes oluyor, bu olmuyor diyorlardı. Abi Fenerbahçe şöyle akıllıca bir şey yaptı. Bence aslında bir 15 gün Kerem konusunu öyle bir tartıştırdı ki ya Haluk bir 10 gün konuştu bence. Artık konuşacak hali kalmadı. Kerem desek bak susuyor. Hiçbir şey demiyor.
Kerem, Okan Buruk, Kerem Aktürkoğlu'nu Instagram'dan takipten çıkmış.
Bitti mi?
Mesela.
Kerem Aktürkoğlu da Okan Buruk'u
<laughs>
Kerem.
Instagram'dan takipten çıkmış.
Hastasıyım bu.
Büyük film abi ya. Olacak iş değil mesela.
Bu arada Murat Bey sanıyorum Manchester City'nin de Puma firmasıyla sözleşme problemi var.
Hastasıyım bu işlerin.
Manchester City'nin de logosu düşmüş bugün
Baba bir daha
Düşmüş mü?
maçta.
abi hazırlık maçındaki formanı düşebilir.
Abi Ederson çekmiştir. Onu da ayarlamışlardır.
Ederson çekmiştir.
Ederse ona da oradan mesaj
Ederson almışlardır onu.
Bu arada
vermişler.
İlkay var,
düşen
Bu arada yalnız
İlkay.
yanlış düşen Puma'nın logosunda.
logosu, evet. Onun logosu düşmüş.
Puma'nın kendi logosu düşüyor.
Kulüp logosu değil.
Yani burada demek ki bu ara formalarla ilgili bir sıkıntı var abi.
Siz bence Puma'yı bırakın abi, kötü form üretiyor bak.
Abi niye istiyorsun şu masayı
Peki ben...
Ben itmiyorum abi,
sürekli abi ya?
Bu
niye itiyorsun?
Sürekli deprem oluyor sanıyorum ya.
arada Haluk Bey'i bir konuda eleştireceğim. Haluk Bey demişsiniz ki Kerem Aktürkoğlu'nun maçta oynamamasını hiç doğru bulmuyorum.
Hayır
Bulmuyorum, evet.
E peki Osimhen'in Napoli'de idmana çıkmamasını doğru buldun.
bu karakterdeki oyuncu almaması lazım Fenerbahçe'nin.
Abi ama hayır.
Osimhen'i almasaymış Galatasaray.
Tamam abi, hemen söyleyeyim. Sen de demek ki izlemediğin için okuduğun üzerinden yorum yapıyorsun.
Ne izledim?
İbrahim Bey dedi ki Fenerbahçe'ye o kadar çok gelmek istiyor ki dedi.
İzledik abi dün gece.
Antrenmana çıkmıyor dedi.
Evet.
Ya şimdi abi profesyonel futbolcuya yakışır mı bu?
E tam Osimhen nasıl çıkmıyordu Napoli'de?
Tamam, Osimhen'le ilgili söyleyeyim. Osimhen zaten Napoli, hayır.
Osimhen sakat.
Napoli zaten Osimhen'i kadrosunda düşünmüyor abi. Kerem'in
Tamam.
Niye gidersin abi?
öyle bir durumu yok ki.
Hayır çağırdılar
Gidersin.
Ne yaparsın?
ama. İdmana çağırdılar, rapor sundu abi.
Yine git abi.
Hayır abi. Yani o Galatasaray Kulübü ile Napoli Kulübü'nün o transfer sürecinde yaptığı bir organizasyon o sağlık raporu.
Peki sen bilek sakatlığından haberdar mıydın bu konuda?
Abi ben onu söyledim İbrahim abiye.
Değil yani değildi.
İbrahim abi dedi ki sakatlıkla alakası yok dedi.
Ben Bülent Timur'la izledim. Gerçekten bilek sakatlığı varmış.
Ama bana dedi ki sakatlığı yok dedi. Ben hayır ama ben onun üzerine yaptım o yorumu.
Her dediğimi de dinlersin ya, bana dedi ki, bana dedi ki.
Lütfen bir araştıralım.
Bir
Teyide muhtaç
Ben İbrahim
düzeltelim evet abi.
bilgiler de lütfen.
Evet.
Bey, abi benim burada atak başlangıcım İbrahim Bey.
Boş kaleye sallamayalım lütfen.
Peki Murat Bey'e şu soruyu sormak istiyorum.
Yani o yüzden beni eleştirmeyin burada. İkisi bu arada çok farklı.
Eğer bu rakamlarda
Birisi Napoli istemiyor adamı. Yani bir öbürü Benfica aynı değil.
evet, o ortam mesela Nice maçında ihtiyacı
Tatmin olduk mu olmadık ama yapalım bir şey.
Ben aynısı değil yani, onu söyleyeyim.
olabilirdi. Her neyse. Şimdi Fenerbahçe'nin ilk Feyenoord deplasmanındaki özellikle çıkışlarda çok sıkıntı çektiğini, rakip alana topu taşımakta ilk 60 dakika en azından 50 dakika çok büyük problem yaşadığını gördük.
Eleştirileri açız yoksa Murat Bey.
Yani bir Kerem'e kağıt üstünde çok ihtiyacı var.
Kesin.
Eğer söylediği gibi, İbrahim'in söylediği gibi ücretlendirmede de sıkıntı yoksa bir an evvel bu koşulu kabul edip imza atılsa daha iyi değil mi?
2 yıldır var. Geçen sene de vardı.
Ne düşünüyorsun?
Ben olsam yani ben orada yönetici olduysa ben imzalarım. Tamam sizin maçta oynatmam derim. Ne yapayım yani? Ya zaten her halükarda zaten alamayacağım.
Başka şansı yok.
Zaten alacaksam da maçtan sonra alacağım.
Ligi al bari.
Her halükarda olmayacak.
Evet.
En kötü getiririm.
Madem öyle fiyatta da şeysin.
Antrenmana çıkartırım. Ligde oynatırım. Sonuçta ligde başlıyor.
Evet.
Ligde oynatırım.
En azından ligde bir maç oynatmış olursun.
Ligde oynatırım. Takıma alıştırırım. Sonuçta ben Benfica Fenerbahçe'nin bu turu geçeceğini yani inşallah Benfica'yı da geçerim. Şampiyonlar Ligi gidemedim.
UEFA Avrupa Ligi'ndeki hazır bir Kerem'le, yani takıma da alışmış bir Kerem'le de yola başlarım. Ben öyle bakarım.
Tabii mesela biraz önce yarım kaldı. Göztepe deplasmanında başlıyorsun lige.
E tabii şimdi orada bir Kerem olsa sen de çabuk orada topu seni
Çok kırıcı bir deplasman. Evet.
Abi büyük sakat,
ileri çıkaracak.
Yani sen ne düşünüyorsun o konuda?
çok sakat. Hangisi de baba?
Yani Kerem'le mutabıksan kulüple bu koşulu kabul etmez misin?
Hemen alırım abi. Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi
Ben olsam ederim.
Yani başka bir şey mi var diyorum acaba?
şu andan itibaren olacak her şey Kerem'i rencide etmekten başka bir şey yaramaz. Kerem şimdi yapı üstüne düşecek. Her şeyi yaptı. Galatasaray'la ilişkisini limitlendirdi. Fenerbahçe'ye ne kadar çok gelmek istediğini anlattı. Benfica'yla bir de tatsız sakatlık yaşamış. Yani ben hiç sakatlık yok. Bu şeydir açıkçası kıl dönmesidir sanıyordum ama öyle değilmiş.
Bileğinden
Sakatlığı var, bilek.
Bileğinde bir şey olmuş gerçekten. Şimdi gelirse hemen oynar mı bölümünü de bilmeden söylüyorum. Ben şuradayım. Ha 10 gün sonra almışsın, ha şimdi almışsın.
Abi alırsın.
Alırım. Benfica maçını oynatmam.
tedavisine başlarsın.
En azından ilk sahaya çıkarana kadar da bu işin iletişimini yaparsın. Çünkü illa tepki veren Fenerbahçeler de olacak. Ve 10 günde de iletişim halledersin. Ben olsam öyle yaparım ama kulübünde vardır kendine göre hani bir yoğurt işi.
Ali Bey bir kızmış ama şeye. Benfica'nın işi çok böyle sürüncemede bırakmasına kızmış.
İbrahim abi, Ali Bey'in zaten en büyük takıldığı nokta şu, hayır, her şey kızıyor değil.
Her şeye kızıyor diyorsun.
Abi iş hayatıyla, şimdi orada kızabilirsin bu tarz şeyler var. Burası böyle. Futbolda bu son dakika sürprizleri var, son dakika olan transfer var, olmayan var, takımların el yükseltmesi var. Abi bu futbolun geçmişinde de vardı, yarın da olacak. Yani Ali Bey'in hayalindeki futbol, ya belki hayalinde öyle bir şey hayal ediyor ama öyle değil.
Haluk sen yokken beni şöyle sıkıştırmaya çalıştı. Ya Hakan Safi iyi eleştirmek lazım. Bu Kerem'e gitti, alamadı filanla alakalı. Sen de öyle düşünüyor musun?
Ben şöyle derim, Hakan Safi demem.
Ben hatta geçen sene Zalewski'de ben İbrahim Hatipoğlu'yla
Burada adam burada yönetim istifa diyordu en son.
abi sen davul zurna buradan gideceksin.
Ben o zaman ona da katılmıyordum ama.
Abi uçağa götürüyorsan da, abi uçağınla gidiyorsan da gizli yürüteceksin.
Ben yine katılmıyordum ona o zaman.
Bak Ali Koç orada, Sayın Ali Koç orada haklı işte. Sen o zaman gizli yürütürsün, kimse duymaz. Belki gider geri dönersin, bundan da kimsenin haber olmaz.
Muhabirler çok iyi, hemen duyuyorlar.
Abi nereden duyuyor ya?
Abi oraya git.
Yani şimdi beni...
Abi adam 50 milyon veriyor.
Ya İbrahim abi, bu ülkede sen bu işin yıllarca ekmeğini yedin.
Duyulsun diye veriyor 50 milyonu.
Bir transferin duyulmasını istemiyorsan duyulmaz. Fenerbahçe geçen sene Dušan Tadić'i 2 sene önce uçakta gördük gece 1.30'da biz.
Duyulabilir ya.
Beşiktaş alıyor falan. Ben hatta hiç unutmuyorum, radyoda yayındayım. Beşiktaş alıyor dediler. Allah korusun dedim.
Uçakta fotoğrafı çıktı. Beyaz takım, krem rengi bir takım elbise.
Allah korusun abi, aynı gece 1.30'da takım elbiseli uçakta gördüm abi.
Krem renk değil mi?
Transfer böyle yürütülür.
Krem renk.
Edin Dzeko'yu insanlar statta imza atarken görür Fenerbahçe'ye geldiğini. Abi yürütebilirsin ve Sayın Ali Koç ne kadar eleştirsek de bu işleri birçok transferi çok iyi yürüttü. Bir anda biz imza atarken gördük. Ve bu iş böyle bir iş. Duyulmaması gereken bir işti. Ne oldu abi?
Galatasaray'da da Zaha'yı öyle yaptılar ya.
Şimdi Sayın Hakan Safi'nin bence Fenerbahçe'de başkanlık hayali var değil mi?
Tak diye kap diye girdi.
Yarın Sayın Hakan Safi başkan adayı oldu. Bilmiyorum olursa. Ben birisi de Mehmet de karşısına çıktı. Demez mi Mehmet Kürsü'den?
Doğal başkan adayı be Murat.
Mehmet Kürsü'den demez ya Hakan Bey daha siz bir transferi beceremiyorsunuz. Nasıl kulübü yöneteceksiniz der.
Ama 50 milyon da kimse vermez.
Bu arada Saadettin Saran'ın açıklamalarında da buralara gönderme var.
O daha dur daha vermedi.